Portekiz'de yapılan e, Dünya Şampiyonası, Kadın Erkekler Dünya Şampiyonası'na e, biz e, iki takım olarak katılmış olduk. Öncelikle bu organizasyona katılmak da bizler için e, önemli bir e, olgu. E, burada daha önce Kadın Goalball Milli Takımımız e, iki kez Paralimpik şampiyon olmasına rağmen dünya şampiyonluğu yoktu. Yani eksiğimiz olan bir dünya şampiyonluğuydu. E, onu da çok şükür e, Portekiz'de şampiyon olarak en büyük kupayı ülkemize, camiamıza kazandırmış oldular. Bunun yanında ilk iki giren takımların, yani final oynayan takımların iki bin yirmi dört Paris kotası da aldı. Bununla ilgili şimdiden Kadın Goalball Milli Takımımız kota da almış oldu. Bu da bizler için erken alınmış bir kota. Bizleri çokça mutlu etmiş bir durumdur. İçin kota müsabakası olan B bir Sesi Görenler futbol takımımızda İtalya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda e, final oynayarak e, talihsiz bir şekilde yenilmiş olup ancak e, Avrupa ikincisi olması münasebetiyle Paris kotasını ilk kez B bir futbol takımımıza almış olduk. Bu da bizler için çok önemli. E, iki bin yirmi Tokyo'da olmayan bir branşımızdı. Yani kota alamayan bir branşımızdı. Bunu da e, futbolcularımız almış oldu. Ülkemizde e, alınmış olan, hatta paralimpiklerde dünyada alınmış ilk kota diyebilirim. O da çok şükür bize nasip oldu. E, onun da mutluluğunu yaşarken bizlerin e, bu yıl için, yani iki bin yirmi iki yılı için e, judoda önemli atılımlarımız oldu, başarılarımız oldu. E, judoda toplamda e, dokuz madalya Avrupa Şampiyonası'nda almıştık. E, bunun yedisi bireyseldi, ikisi takım e, branşıydı. Yani takım e, müsabakasıydı. Onun dışında e, Azerbaycan'da yapılan, Kasım ayında yapılan Dünya Şampiyonası'nda da, Görme Engelliler Judo Şampiyonası'nda da e, yine tarihimizin en büyük başarısını elde ettik. Orada da bireyselde dokuz madalya, takımlarda da iki madalya, toplam on bir madalya. Bir önceki Dünya Şampiyonası'nda ülke olarak, yani Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu olarak almış olduğumuz tek madalya vardı. Yani bunu bir madalyayı on bir madalya çıkarmak da bize nasip oldu. Bunun dışında da demin söylediğim gibi önemli olan organizasyonlarımızın başına gelen Goalball Dünya Şampiyonası. Kadınlarımız kota aldı, şampiyon oldu. Erkeklerimiz beşinci oldular. İnşallah iki bin yirmi üç yılında da erkeklerimiz de kota alacaklardır diye ümit ediyorum. Çalışmalarımız bu doğrultuda. iki bin yirmi dört, yirmi üç yılı için e, bu sefer öne geçecek branşlarımızda atletizm branşımız var. Çünkü orada da kotalar artık e, müsabakalar başlayacak. Bu yıl çok önemli organizasyonu yoktu. E, iki bin yirmi üçte atletizmde Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası, e, yapılacak. Bunlarla ilgili de e, hızla biz çalışmalarımıza başladık. Sağlam bir ekip oluşturduk. Toplam şu an e, Paralimpik havuzda yirmi sporcumuz bulunmakta. İnşallah orada da e, hem Avrupa'da hem dünyada e, kürsü yapacak sporcularımız var. Burada da en azından iyi dereceler koşarak e, Paris için bunlardan da hedefimiz e, on on iki kişi olarak kota almak. Biz e, kendimize kırk bir kota hedef koymuştuk. E, ancak e, bu hedeften biraz e, şey, şey olabilir, uzaklaşabiliriz. Bunun nedeni de e, judo branşımız, yani görme engelli judo branşı, e, ana branşı olan Judo Federasyon'a bağlandı. Alt branş olarak oraya bizden ayrılmış oldu. Tabii en fazla madalya beklediğimiz, demin de söylediğim gibi Dünya Şampiyonası'nda alınmış on bir madalya demek, Paris'te de aynı şekilde madalyayla dönmektir. Ve burada hedefimiz on iki on dört kota almak. Ee, en az en az bireysel olarak aldığımız dokuz madalyayı da e, Paris'te almaktı. Fakat bu e, diğer federasyonumuza geçmiş oldu. E, bunun tabii ki bizler için önemli olan Türk sporumuzun kazanması, e, sporcularımızın mutlu olması, huzurlu olması, başarısı, başarılı olması, hangi federasyonunda olduğu benim için çok bir önemi yok. Çünkü biz burada Türk sporumuza hizmet ediyoruz. Ülkemizin e, bayrağını göklere çekmek için İstiklal Marşı'mızı her arenada okutmak için mücadele ediyoruz.